Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Haktan. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bugün Burak yanımda. Şu an yanımda değil. Oyuna girmeye çalışıyor. Arkadaşlar madene gideceğiz bugün.
Oradan arkadaşlar çiftlik yapacağız.
Ya girmiş zaten oyuna, adı da gözüküyor. İşte madene gireceğiz. Zamanımız yeterse bir ağır falan yapacağız. Bakalım hangisini yapacağız. Yakında canavarlar var diyor. Şimdi canavarları alt etmezseniz uyuyamayız bildiğiniz gibi. Yani Minecraft oynayıcıları bu kuralı bilir. Canavarlar oldu mu uyuyamıyorsun. Ben çok sinir oluyorum bu duruma. Bak.
Bizim ilk açtığımız madene gel. Evet arkadaşlar, silahım bile var.
Dur. Şimdi arkadaşlar bunları
Gelsene yanıma.
amına koyayım Creeper. Senin var ya gelmişini yok.
Gelir mi? Hatta lazer nasıl koyuyorsun sen? Şu lazer gibi şey koymuş.
O zor oldu ya. Kolay değil.
Ne?
Şimdi madeni falan çok zor oldu. Silah sıkmasın şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi burayı da kapatalım. Hemen gel. Neredesin oğlum?
Buradayım bak.
Çık oradan çık.
Geliyorum, dur bekle. Sen çık.
Aa, bu niye bana saldırmıyor? Saldır lan. Aa, neredesin? Gel yanıma. Ne yapıyorsun oğlum?
Nereye gideceğiz?
Gel sen yanıma, ben bileyim.
Evet arkadaşlar, madene gideceğiz. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Örümceksin peşinden geliyor.
Haydi bakalım arkadaşlar.
Niye açtın kapattın kapıyı?
Kapat kapıyı, örümcekler falan gelir.
Evet arkadaşlar, 2 gün sonra video gelecek. Açık ara verecek Haktan. Niye arkadaşlar, siz de sıkılmışsınızdır. Ben de sıkıldım yani, o kadar söyleyeyim size.
Yok ya, video gelecek çünkü var pusuda değil mi?
Ama arkadaşlar bayağı bir like gelirse bu video önüne benim şehrimi, benim tarlamı koyacağız.
Evet. Ha bu arada arkadaşlar söylemeyi dur, benim şeylerimi sen aldın lan. Şş, bana bak. Şey altın zırh falan versene bana. Bir şeyler düştü. Sen aldın sonra. Arkadaşlar bu arada elmas çok ver. Burada vermedim. Elmas biter.
Altın şey düştü.
Tam altın bir şeyler düştü, ver onu.
Altın zırh düştü tek.
Ver. Arkadaşlar bu arada İskeletin üstünden çıkanlar benim evde var da yani herkes diyor. Ha, bunu da arkadaşlar Yusuf yaptı. Portala gitmemiz için gittik de zaten. Çok da
Bize girelim mi?
şu an değil ya. Oradan şeyler falan geliyor, çok uğraşıyorum.
Bana bir sıkıyor.
Biliyorum biliyorum.
İskelet sıkıyor.
Şimdi orası nerede?
Öldüm iskelet. Creeper.
Sen benim adımı görüyor musun şimdi? Bırak creeper'ları gel.
Görmüyor.
Görmüyor musun? Şu an
Bizim evin orada mısın? Ha, gördüm.
ne bizim? Gel şimdi benim yanıma.
Gitti.
Nasıl gitti? Şimdi.
Geldi.
Neredesin oğlum sen? Hı.
Şimdi benim bir şey.
Ne?
Kalbim.
Gel şimdi sen buna. Gel ben sana yemek vereyim.
Ver.
Al.
Gireyim bakalım. Dur bekle, ben yiyemedim.
Gir buraya ama bak. Söylüyorum yavaş yavaş gir. Öyle ölme durumum var. Şöyle atladık.
Öldüm.
Nasıl öldün oğlum?
Ananı sikeyim, öldüm.
Tam çok iyi oldu bu arada biliyor musun? Şarjın yine şey oldu. Ay kalbin yine şey oldu.
Neredesin sen şimdi?
Oraya gelemez misin oğlum? Tademin geldin ya.
Senin adını okuyamıyorum işte ben.
Okumadığımı tademin geldiğimiz yere gel işte. İşte şöyle şunları aldım.
Evet arkadaşlar, ben de geliyorum, bekle.
Şimdi benim birazcık alta doğru inmem gerek.
Sen Yusuf bir şey yapmış. Portal gibi. Oraya geçtin mi?
İşte oraları geçtik.
İşte ben de oradayım ya.
Tamam, onun önünde bir ufak bir delik var orada.
Ha, gördüm seni. Bak. Altındasın.
Tamam o zaman gel. Şöyle arkadaşlar yavaş yavaş ine ine
Ben seni görüyorum da nasıl geçeceğim onu bilmiyorum.
bir şeyler yapa yapa
Seni göremiyorum ben ya.
geldik. Ya oğlum ben de kendimi görüyorum.
Bak altındasın şu an.
Abi git işte bir tane madene bir şeyler kaz. Anladın mı? Bir demir bir yer bul. Sadece taş maskaş. Şöyle arkadaşlar buraları da alalım. Taşa ihtiyacımız var bu arada. İşte kule yapıyoruz, onu yapıyoruz. Her şeyi taşla yapıyoruz. Bak mesela burada da ufak bir çukur.
Seni gördüm. Ama bak sen buradasın. Bak.
Hı işte. Tamam oraya gel işte. Kaz aşağıya gel.
Aşağıda mı o?
Şöyle. Buraları da kıralım.
Geliyorum galiba.
Bayağı ta demin ben geldiğim yer, o zamanlar geldiğim.
Ay sen gözükmüyor şimdi.
Ben gittim, sen alta doğru in. Şöyle arkadaşlar ta demin öbür bölümde buralara gelmişim.
Çok kazdım ama.
Bak kaç tane kömür var toplamamışım.
Ha, gördüm seni. Bak.
Ya ben şimdi anasını.
Kaç bölümdür arkadaşlar şu kömürleri toplamamışım.
Ananı sikeyim. Hadi sen neredesin? Hadi koru beni. İskelet geliyor. Çabuk. Hızlı ol. Koru beni iskelet.
Ben nasıl geleyim oğlum? Alttayım ben.
Bak bakayım arkana.
Şöyle arkadaşlar.
Arkana bak. <laughs> Ay bak geliyor iskelet dedim.
Kim bu piç?
İskelet.
Lan sen bizi mi öldüreceksin?
Seni nereden buldun? Dur kömür toplayayım ben.
Tamam topla.
Bende 64 tane şey var.
Ne var?
Taş.
Arkadaşlar buradan elmas bulduğumuzu hatırlıyorum. Sonra buraya kazacağım demiştim. Buraya da şöyle
Bende taş çok var ya.
ufaktan.
Ben kendime taş çok var ya.
Nasıl çok var?
Ha?
Nasıl çok var?
64 tane var.
Fazla mı oğlum o?
Taş.
Az oğlum.
64 tane oluyor en fazlası. Hatırlıyor musun seti?
Sette 64 tane olabiliyor ama bir evi sen kaç blokla yaptığını biliyor musun? Oğlum niye benim içime giriyor?
Ev mi yapacağız biz?
Yani ileriki bölümlerde tabii.
Kaç tane bulayım? Taş.
Bilmem. Ay, ha. 3-4 şeylik bu. Bak yavaş yavaş gel, şey olabilir. Burada bir delik buldum çünkü. Arkadaşlar bunlar ne işe yarıyor? Yorumları ne yapıyorsun?
Ben yapmadım. Görüyor musun zombi? Zombi.
Attım aşağı.
Ne işte. Açık artık ben de şüphelenme.
Artık beni <laughs> öldür. Şimdi arkadaşlar biraz bak. Piç. Ya arkadaşlar özür dilerim ama yani bunlar da yani hepten. 35 level olmaya çalışıyorum. 34'üm zaten.
Burada bir delik var.
Nerede?
Gel bak biz buraya geçmedik.
Dur bekle geleyim.
Gel bak. Burası neresi ya?
Göster bana neredesin? Ben yaptım oğlum.
Elmas bulsak çok iyi ya.
Elmas bulabilirsiniz.
Meşale versene bana.
Mesela ben diyor ki yollardan topla. Arkadaşlar burada daha demin kırdığımızın ne işe yaradığını söyleyin.
Açık ne yapalım ya. Ben bir ileride.
Gel sığdı. Şimdi bu madenden çıkalım bence.
O elmas buldum.
Değil mi? Elmas buldum.
<laughs> Kandırdım güzel yari.
Arkadaşlar bayağı bir diamond bulduk. Burak 64 tane falan buldu. Sonra ben öldüm maalesef. Öldüm. Burak hala madende. Burak nasıl çıkacak haberi yok şu an.
Arkadaşlar nasıl çıkacağım?
Benim 35 level olmaya çalışıyorum ben de. 35'e o kadar yaklaştım ki yani oyunun en fazla leveli bende olacak.
35 level ya.
O 34 şeyim şu an. En fazla level, anladın mı? Hani en fazla değil de hani oyunda Millet 100 gün sonunda yapıyor.
Aa,
Oğlum ben sana söylemedim mi? Çek şunları arkadaşlar. Bir bekleyin.
Elmas ilk elmas kılıç yap.
Arkadaşlar bir müsaadenizle
İlk elmas kılıç.
bekleyin. Bak böyle bak öğretiyorum. İlk bunları böyle böyle yapıyor sonra.
Tamam olur.
Arkadaşlar şimdi
Gelsene madene.
Hı?
Madene gel.
Şimdi gelemem. Arkadaşlar benim de bu arada şarjım 4 oldu. Zaten
Arkadaşlar sonlandıralım videoyu.
aynen şu an videoyu sonlandırabiliriz. Çünkü bayağı şey oldu. Ama son 35 level olduğumuzda bak o kadar az kaldı ki arkadaşlar.
Arkadaşlar sağlıcakla kalın.
Bekle, şu an değil, şu an değil. Bayağı şuradan da bir havuç mavuç bir şeyler toplayalım. Burada alamıyoruz, üstümüz dolu.
Tamam.
Yine şöyle bir sökelim yani.
Kılıç. Tamam. Şimdi elmas kılıç.
Oo çok güzel oldu. Şimdi hangilerini atalım?
Gelsene sen benim yanıma.
Şunu, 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 şunu.
Sen benim yanıma gelebilir misin şu an?
Yok, kemiğini yaptık. Gelemem ama şu an. Şöyle arkadaşlar hemen bunları alalım.
Şimdi
Bu arada arkadaşlar zaten videonun içinde duymuşsunuzdur. Artık bayağı bir süre video yok.
Arkadaşlar artık sonlandıralım.
Arkadaşlar bay bay, burada artık sonlandırıyoruz.
Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.
Bay bay.
Mutlu kalın.